Arkadaşlar merhaba. Burada çok güzel renkli bir alandayız şu anda.
Türkiye'de tek, dünyada tek. Bu sektöre şu anda ilk defa bu fuara getirdik bu ürünleri.
Gerçekten çok güzel renk katmışsınız buraya siz.
Siz de yeni gösteriyorsunuz. Bu ürünler AVM'lere, havalanına, ondan sonra sokak lezzetleri veya büyük bu fast food zincirlerin, franchise markaların köfteci, çiğ köfte, hamburger, yemek, kebap, köfte, ondan sonra işte gördüğünüz gibi pizza, şekerleme, waffle, tatlı, bu şekilde şu anda Avrupa'da ve Amerika'da bu trend haline geldi.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Biz de şu anda bu ürünleri yaptık ama kişi özel yapabiliriz. Bu renkleri biz böyle yaptık ama kendi tabii firmanın kendi logosunda, kendi renklerinde ona özel tasarım yapabiliriz.
Evet. Yani sadece bundan ibaret değil, öyle değil mi? Hı hı.
İş bölümlendirmesi ona göre yapabiliriz.
Evet. Üretimi nerede yapıyorsunuz?
Türkiye'de Ankara'da fabrikamız, 20 bin metrekare fabrikamız var. Biz aslında mobilya işi yapıyoruz. Bir yılda bu işlere girdik. Bu kapsül evler var ya, belki görmüşsünüzdür.
Çok güzel. Gördüm.
Muttiny House. O firmanın sahibiyim ben. İsmi Muttalip Gören.
Hı hı.
Arkadaşlara, sizin takipçilerinize özellikle söylersiniz. Zaten kartımı verdim.
Evet.
Size ulaşmak isteyenlere iletişim bilgilerini verirsiniz.
Bu arada siz de telefon numaranızı tekrar verirseniz veya Instagram gibi ulaşırsalar.
Olur. Ben direkt bizim firmamızdan, Instagram'dan ulaşabilirler zaten.
Tamam. Neydi firma?
Muttiny House, Muttiny House diye yazılıyor.
Hı hı.
Takipçimiz çok, oradan görebilirsiniz.
Şöyle şuradan da gösterelim onu tekrar.
Evet. Arkası, arkası. Öbür taraf, öbür taraf.
Buradan da baksınlar telefon numarası.
O mobilya. O mobilya kısmı, evet.
Ha öyle mi?
Diğer taraf.
Ha şu taraf.
Buradan görüyor. Bu ürünler Türkiye'de tek.
Şuradan bakalım.
Yeni bir iş fikri, yeni bir şey, gidip milyon bir restorana ödeme yapmasına gerek yok.
Hı hı.
3-4 milyon ödeyeceğine 10-15 bin euroya böyle bir ürünü alacak.
Evet.
15 bin euro ile 20 bin euro arasında değişiyor.
Hı hı.
Alacak, içine kendi tatlıcı, lokma tatlısı, bilmem helva, lokum, ne yapmak istiyorsa AVM içerisinde koyacak.
Evet.
Sonra iş yapmadı başka yere götürür veya konser alanlarına.
Anladım.
Ya çok dikkat çekici bir ürün şu an.
Çok güzel. Taşınabiliyor değil mi bunlar?
Tabii tabii taşınabiliyor bu.
Alttan tekerlekleri mi var?
Alttan tekerlekleri var.
Hı hı.
Gidiyor.
Şu görünenler dönmüyor herhalde hariçten.
Doğru. Teker. Evet, bunlar dönme arkasında diğer tekerleklerle itebiliyorsun.
Anladım. Aha. Malzeme nedir bunlarda peki?
Malzeme şimdi fiber olan var, alüminyum olan var, saç, metal paslanmaz saçlardan da var.
Aha.
Bu şekilde modeline göre yapıyoruz. Tek malzemeden oluşmuyor.
Anladım.
Hep kompozit suya dayanıklı malzemeler hepsi.
Aha. Peki garantisi var mı bu ürünlerin?
Garantisi yasal 2 yıl garantisi var.
2 yıl garantisi var.
Bir de Türkiye'deyiz biz yani her türlü hizmet veriyoruz yani firmamız belli bizim.
Aha. Evet.
Bak görürsün ne kadar güzel bir ürün.
Önlerinde yani şu göründüğü gibi öyle değil mi? Önlerinde mesela şeyler o çadırlar falan hepsinde var.
Tenten falan hepsi dahil. Hepsi içinde. Böyle bu şekilde anahtar teslim.
Şu haliyle teslim ediyorsunuz.
Bu haliyle şu anda böyle 15.000 euro bu fiyat.
Şunun fiyatı 15.000 euro.
15.000 euro. Evet.
Aha. Hepsi aynı mı? Diğerleri de aynı mı?
Diğerleri farklı fiyatlar.
Farklı mı? Şu mesela şu 15.000 euro.
Tabii waffle var. Bak mesela şu
Şu waffle.
waffle.
Onun nedir farkı?
Bu işte böyle fütüristik bir tasarım. Bombeli bakın buraları farlı böyle. Bir Tesla gibi bir araba ya.
Yani dizaynın haricinde bir şey var mı?
Tabii dizayn ve işçilikler var. İşçiliğe göre model değişiyor.
Ha ha. Bunun malzemesi nedir? Ham maddesi mesela?
Bu fiber.
Fiber. Ha.
O ışığı, elektriği nereden alıyor?
Elektriği 220 buradan aküsü normal şeylerle, trafolarla.
Aküsü mü var? Ha. Başka diğerlerinin fiyatları nasıldır?
Hepsi değişiyor. Ortalama 15 ile 20 bin arası değişiyor. Yazsınlar arkadaşlar, evet.
15 bin 20 bin arasında.
13 tane modelimiz var. Kafe modeli, döner modeli, köfte, ondan sonra hamburger, kumpir, donut, bubble tea.
Hı hı.
Bakın her model var.
Çok güzel. Gerçekten renk kattınız. Ben pazar günü de geldim buraya ama pazar günü burada mıydınız siz?
Yoktu. Yok değildi.
Yoktunuz değil mi?
Buradaydık ha. Bu yoktu, evet.
Evet. Gerçekten çok farklı bir görüntüsü var.
Dondurma.
Tam bitirdim gidiyordum. Burayı görünce dikkatimi çekti.
Bunlar hep bizden talep edildikten sonra biz öyle bir ürüne yaptık.
Hı hı.
Şu anda çoğu firmalar yaptırmak istiyor.
Çok güzel.
Bize geldiler, biz Göcek'te falan dondurma kabinleri yaptık.
Evet. Hı hı.
Ama yani düz konteyner gibi yaptık. Ondan sonra baktık ki bunda çok ciddi bir şekilde ihtiyaç var. Ona göre modelleri geliştirdik.
Aa, renkler falan çok güzel ama.
Bak şu an kapsüllere falan da bakın, çok güzel modeller.
Neylere? Neylere dediniz? Ay şunlar, onlar da mı size ait?
Kapsüller falan da bizim. O da bizim. Bizim Muttayni markası abi.
Oo, çok güzel.
Siz bunlar dolaşmadınız mı? Evet. Abi kapsülleri tanıtın güzelce.
Yok.
Bak abi işini dolaştı.
Bir bakalım.
Güzelce hepsini göster.
Hı hı.
Tek tek dolaşabilirsiniz.
Tamam.
Bu kapsüller Türkiye'de tekiz bak üretimini yapan.
Bunlar tiny house olarak geçmiyor mu? Kapsül olarak mı geçiyor?
Bunlar kapsül ve tiny modüler evler. Taşınabilir bu.
Aha.
İstenirse altına römork koyabiliyoruz ruhsatla.
Hı hı. Peki şu pencerelerin bu kadar açık oluşu mantığı ne? Ne için o kadar öyle?
Bu manzara karşı perdesi var.
Ama
Manzarada böyle rahat bir şekilde içeri çok ferah.
anladım. Bunlar tekerlekli değil değil mi?
Değil.
Sabitleniyor mu?
Değil.
Bu ayaklar nedir?
Ayaklar yere sabitleniyor. Öbürleri de ayaklı.
Ha, orası da size ait. O siz fuarın yarısını kaplamışsınız maşallah.
Tabii tabii tabii.
Çok güzel. Teşekkür ediyorum size. Hoşça kalın. Kolay gelsin.
Sorun işlemi.
Ne güzel kokuyor bunun içi.
Tabii ki.
Özel bir koku mu kullanıyorsunuz? Şöyle banyosu oldukça güzel, geniş.
Kullandığımız malzemeler çok kaliteli, birinci kalite.
Evet, oldukça geniş bir banyosu var bunun. Banyo dolabını ben de diyordum ama dışarıda başlı başına bir banyo dolabı var bunun. Şöyle. Burası duşakabin. Burası banyo kısmı, orası yatak. Oturma için herhangi bir bölme yok değil mi? Buradan ibaret sadece.
Yani iki kişinin rahatlıkla yaşayabileceği otel tarzı bir odası var.
Hı hı. Bura, hı hı. Bura daha çok ne için kullanılır?
Otel tarzı istediği yere, manzarası olan bir yere kuracak.
Bak. Aa, doğru, doğru. Aha.
Manzarasını seyredecek.
Evet, bungalov falan kiralıyorlar.
Projektörü var.
O tarz olabilir. Evet, doğrudur.
Perdeleri var.
Hı hı. Buralar hepsi perde. Elektrikli mi yoksa şey mi?
Tabii.
Elektrikli mi?
Manuel perdeleri var.
Heh.
Onları şu anda manzara açık takmadık.
Hı hı. Çok güzel.
Blackout store'u zaten bunda televizyon Ve bunu da seyredecek. Burada yatağı, dinlenme koltuğu,
Evet. Yani ev olarak düşündüm ama ev olarak değil de ama şey gayet güzel söylediğiniz gibi.
kliması,
Şu nedir? Projeksiyon karşıdan televizyon gibi izlemesi için mi?
tabii perdesi onun için, evet, televizyon seyredecek.
Bunlar dahil midir bu şeye?
Dahil. Komple gördüğünüz her şey fiyatımıza dahil.
Fiyatı nedir bunun?
42 bin euro. 42 bin euro.
42 bin euro.
Evet.
Şuralar.
Tabii burada mini, yok fırın.
Ha, o ne? Ocak mı? Fırın.
Evet, mini fırın.
Allah Allah, fırın da var burada.
Evet. Burada bir çekmecesinde var.
Tamam. Fırın.
Evet.
Başka?
Dinlenme şeyi.
Ocak falan yok değil mi?
Yok.
Hı hı. Gerçi bu otel konseptinde olduğu için tabii ki.
Otel konseptinde. Tabii.
42 bin euro.
Evet.
Firma ismini tekrar alabilir miyim sizden?
Muttini House.
Muttini House.
Evet.
Tamam. Diğerlerine de bakabilir miyiz?
Tabii.
Kapıları da çok güzel, orijinal. Şey mi, şifreli mi bunlar?
Tabii buradan açtığınız zaman içeriden dışarıyı görebiliyorsunuz kumandayı.
Ha, çok güzel.
Tabii. Kapattığınız zaman kapıyı şu açtığınız zaman tabii parmak izi okuyucu.
Heh. Oradan parmak okuyarak mı açılıyor? Çok güzel. Evet. Aha.
Tabii karşılıyor. Eve hoş geldiniz.
Evet. Nereye bakalım şimdi?
Burada A1 kapsülümüz var.
7'de mi kapanıyor fuar?
Tabii saat 7'de. A1 modelimiz.
Bu modelin ismi neydi?
A1.
A1.
A1 kapsül.
Aa, bu çok güzel.
Bu salon
Evet, bu çok güzel. Gerçekten çok güzel. Çok geniş. Bayağı güzel.
koltukları.
Bu arada sizin yüzünüzü de çekiyorum.
Evet.
Sıkıntı var mı?
Tabii yok.
Aha. Şöyle.
Perdeleri var.
Koltuklar falan. Burada gerçekten yaşanır. Çok güzel. Elinize sağlık. Bu 2 artı 1 artı 1 mi?
Tabii 1+1. Burası hem salon, Amerikan mutfak.
Mutfağı. Aha.
Burada zaten ocak vesaire şeyleri.
Bu ne kadardı fiyatı?
Havalandırma sistemi. 55 bin euro bu. Banyosu. Kullanma alanı çok geniş, güzel, ferah. Burada hem boy aynası, arka kısmında biz dolabımız, tabii ayakkabı, tabii depolama alanı.
Hı hı. Aa, bayağı depolama alanı var burada. Bayağı geniş, evet.
Burası yatak odası.
Çok güzel kullanılmış burada ölçüler. Bu ne kadar demiştiniz?
Şöyle bir ev standartında.
42 bin euro mu?
55 bin euro.
Pardon, ben izleyen arkadaşlar artık geri dönüp fiyatları alabilir ben.
Evet. Evet.
Kafa karıştırmış olmayayım. Oralar havalandırma, öyle değil mi?
Tabii burada klimalar
Hı hı.
merkezi.
Koltuklarınız da çok güzel.
Tabii berjeler yapılmış şık. Burada yine zaten.
Orayı çekmiştim zaten.
Tabii çektik. Oradan arkası.
Hı hı.
Altı modelimiz.
Bunun verandası da dahil mi?
Tarafta verandası var. Verandası ayrı ücret.
Bir saniye. Şöyle karşıdan bir saniye karşıdan verandayı da bir çekeyim.
Uzaktan erişimli.
A6. Bunlar parmak okuyor.
Parmak izi okuyucu. Tabii içeriden kamerayla dışarıdan gelen kişiyi görüntüleyebiliyorsunuz.
Hı hı.
Buradan.
Evet. Akıllı ev diyebilir miyiz bunlara?
Akıllı ev sistemi. Burası akıllı ev. Perdeleri uzaktan kumandalı.
Aha, kumandalı.
Son motorlar. Evet.
Çok güzel.
Çift kişilik yatağı.
Çok güzel. Şuralar sıcak da üflüyor mu sadece soğuk mu? Ne bu?
Hayır. Klimalar hem sıcak hem soğuk.
Ha, onlar klima.
Tabii. Buradan zaten içerinin bütün her yeri aydınlatmaları. Yatak odasının, tabii salonun, banyonun, her tarafını burada kumanda edebiliyorsunuz.
Ha, oradan ayarlıyorsunuz. Hı hı.
Burası banyosu, banyosu çok geniş.
Çok güzel. Bayağı geniş bir banyo.
Aynalar dokunmatik.
Şunlar da aynalı olduğu için. Evet.
Tabii içerideki dışarıyı görüyor, dışarıdaki içeri görmüyor. Aynalar dokunmatik.
Ha, o aydınlatma için bir daha basar mısınız?
Tabii. Hı hı, aydınlatma.
Aa, çok güzel. Fön makinesi de var.
Tabii fön makinesi var.
Tuvaleti. Hı hı.
Çamaşır makinesi.
Ha, elektrik de var.
Evet.
Çok güzel. Şu ne içinde? Şey, ısı.
Burası da ısı kontrolü. Burada şöminesi var.
Isı veriyor mu? Sadece buhar mı yayıyor?
Buhar yayıyor. Isı yok bunlarda. Şöyle baktığınız zaman kendi ısısını.
Ama vermese bile böyle bir sıcaklık hissi veriyor insana.
Tabii farklı sıcaklık hissi veriyor şöyle elinizi tuttuğunuz zaman.
Evet. Çok güzel ya. Buradaki perdeler de elektrikli, öyle değil mi?
Tabii kumandalı. Tabii bu koltuğumuz
Yatak mı oluyor bunlar?
yatak oluyor.
Koltuklar zaten bayağı geniş.
Koltuklar geniş.
Şuralarda, aha, şu koltuğun berjer de çok güzel.
Koltuğumuz şöyle açılıyor.
Ha, ha, tamam, anladım.
Yatak oluyor.
Detaylar çok güzel. Mimarlar mı tasarlıyor bunları?
Tabii ki bizim mimarlarımız var.
Hı.
Tasarımlarını yapıyoruz.
Çok güzel bir oturma köşesi burası. Yani şu ısıtmasa bile insanın ruhunu ısıtıyor.
Şöminede hafif ısı hissediyorsunuz. Ama yani normal böyle fazla sıcak yok.
Evet. Hı hı. Şurada dolaplar var.
Oo, bayağı depolama alanı var burada. O altı nedir?
Burada da yine bir tane mini fırını var.
Fırın. Hı hı. Buzdolabı var mıydı burada? Göremedim ama.
Burada yok.
Ama yer vardır, konulabilir istenirse değil mi?
İsterseniz tabii ki.
Hı hı. Tamam.
Buradaki modelimiz de Zago kabin.
Zago.
Evet, kabin. Bu da otel tarzı.
Evet. Ha, bu da az öncekine benzer.
İki kişinin yaşayacağı güzel, konforlu bir otel odası tarzında yapılmış.
Hı hı. Evet.
Yine projeksiyondan TV izleme yeri var. Perdesi tavandan iniyor.
Ha, oradan iniyor perde değil mi?
Burada yine mutfak tezgahı
Ha, buranın mutfağı bayağı geniş.
geniş.
Davlumbazı falan.
Tabii tabii hepsi mevcut. Üst taraflarında zaten dolaplar var.
Hı hı.
Altta dolapları.
Burada da gene herhalde bir ocak, fırın var.
Ocak. Tabii.
Öyle değil mi? Öbür tarafta herhalde.
Fırın burada açılmadı da.
He.
Burada var.
Hı hı.
Fırınımız. Dinlenme koltukları.
Burada bir yatak odası. Burada. Ha, burası tek oda değil mi?
Banyosu. Tabii tabii.
Şurası dolap.
Dolabı. Burası da banyosu.
Böyle tavanlar. Çok güzel aksesuarlar da konulmuş üzerine. Bu haliyle ne kadardı?
38.000 euro.
Hı hı. Zemin ne kullanılıyor?
Şimdi bunların hepsi su geçirmez malzemeler.
Yok, zemin için nedir o?
Seramik değil.
Seramik değil, değil mi?
Değil.
Seramik görüntüsünde mermer gibi görünüyor ama değil.
Değil. Değil. Kaplama malzemeleri. Evet. Yani duvardaki bambu. Bu modelimiz biraz daha geniş.
Şöyle karşıdan bir çekeyim. Oo, kapısı çok güzel.
Burada oturma salonu.
Bu kaç metrekare alan kaplıyor?
Bu 40 metrekare.
He.
Bunun koltukları, koltukların kırlentlerini kaldırdığınız zaman duvardan çift kişilik yatak açılıyor bunda.
Koltuklarınıza bayıldım. Hepsinde öyle. Ha, öyle mi?
Evet.
Çok güzel ya.
Bunun kullanım alanları, rafları, perdeleri bunların plisel perde.
Çok farklı bu. Diğerlerine hepsi birbirinden güzel ama şu çok farklı.
Camlar artı eksi 50 derece sıcak soğuğu geçirmemesi var.
Hı hı.
Bunun kullanım alanı çok güzel. Burada
Aa, bu başlı başına bir ev gibi.
çamaşır makinesi, yanında bulaşık makinesi,
Hı hı.
burada buzdolabı,
Hı hı.
ocağı, havalandırma şey, evet.
Davlumbazı falan her şeyi, çekmeceleri.
Bunda dolap sayısı çok fazla kullanabilecek.
Hı hı. Bu başlı başına bir ev gibi.
Gösteri fazla.
Evet.
Klimalar yine tavandan ısıtma.
Hı. Burada 1+1 de öyle değil mi? Bu ne kadardı fiyatı?
Bu 40 bin euro.
Bunda da böyle dolaplar var.
Tabii dolapları var.
Şurada bir tuvalet aynası gibi.
Evet.
Şu altında bir çekmece vardır.
Buraya sadece bir kutup konulduğu zaman gayet kullanışlı.
Gayet güzel.
Burada yine yatak, bir tane berjer, perdeleri.
Aydınlatması falan da çok güzel.
Aydınlatması güzel, ferah.
Hı hı.
Koltuklarını. A5 modeli.
Bu da A5 modeli. Burası direkt banyo tuvalet. Çok güzel ya. Çok genç kullanmışsınız bunlarda. Aa, makine de var.
Burada çamaşır makinesi var. Evet. Burada ayna yine aynı şekilde dokunmatik dolapları.
Hı hı.
Dokunduğunuz zaman evet.
Ha, bu da bastırmaya gerek yok.
Hı? Hafifçe dokunduğunuz.
Çok güzel. Burası nasıl açılıyor?
Orası yok, orası abi.
Heh. Ha, bura şey teknik oda. Aa, bayağı büyük bir masa var burada.
Evet.
Ziyafet verilir burada. Çok güzel bir mutfağı var.
Bunun mutfağı çok geniş, masası güzel, geniş.
Her şeyi de çok güzel.
Burada da yine koltuk kumandayla açılıyor. Çift kişilik yatak oluyor.
Hı hı. Bunun fiyatı neydi?
48 bin euro.
48 bin euro.
Evet, bu da çok güzel.
Bunlar ne kadar sürede hazırlanıp teslim edilir? Sipariş verilirse.
45 gün, 2 ay, 3 ay işin durumuna göre.
Ha, yoğunluğuna göre.
Tabii.
Bunları montajını siz kendiniz yapıyorsunuz.
Biz hazırlıyoruz. Fabrika teslim.
Hı hı. Anahtar teslimi olarak yerine ne kadarlık ha, fabrika?
Fabrika teslim. Evet.
Kurulumunu kim yapıyor?
Kurulumunu zaten biz hazır şekilde gönderiyoruz. Siz sadece normal bir lobetörle geliyor.
Hı hı.
Vinç tutuyorsunuz. Vinçle istediğiniz yere indiriyorsunuz. Bağlantı yerleri, her şeyi biz hazırlıyoruz.
Şey mi, altına beton koymak gerekiyor mu bunu?
Tercih sizin. İsterseniz yani yer sağlamsa direkt oraya, değilse ayaklarının altına beton atarsanız sizin için daha iyi olur.
Hı hı. Evet. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bu kadardı değil mi?
Tabii ki bunun böyle yatak
Oturma grubu, yatak oluyor.
Onu bir saniye onu çekelim kaldığımı.
olabiliyor. Öbüründe gösterdiğimiz gibi.
Oo, bayağı büyük bir yatak oluyor burada.
Evet. Çift kişilik yatak oluyor.
Çok güzel. Kumanda orada, evet, düğmesi mi var?
Aynen. Tabii.
Aynen.
Tamam. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür
Tekrar firma bilgilerinizi alabilir miyim?
Muttini House. Ankara firmasıyız.
Hı hı.
Akyurt'tayız. 20.000 metrekare üzerinde devam ediyoruz.
Telefonunuzu da alalım tekrar.
Yani yeni numaramız.
Instagram falan adresiniz var mıydı?
Tabii size verdiğimiz kartı tabii ki buradan.
Orayı gerçi göstermiştim az önce ama tekrar şu ahşap kısmı değil mi?
Evet. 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 Burası bir de ters. Burası mobilya bölümü. Burası da Muttini House.
Anladım. Mobilya derken böyle mutfak mobilyası falan o tarz şeyleri yapıyor musunuz orada?
Muttimo Mobilya. Muttimo Mobilya, Muttimo Kids, Muttimo Mutfak, Banyo hepsini yapıyoruz.
Hı hı. Anladım. Hı hı. Tamam. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Nereden çıkıyor?
Ayağınıza sağlık.
Çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. Arkadaşlar oldukça güzel kapsül evlerin, kapsül otellerin olduğu bir video oldu bu. Ben çekerken çok keyif aldım. Sizlerin de keyifle izleyeceğini düşünüyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.